Satarım bu masayı ha. Şu altılı masanın zaman tünelindeki seyri Kibar Feyzo filmine döndü. Kemal Sunal'ın demokrasi, özgürlük, hak, eşitlik öğrenme kibarlığı. Köyün ağası Şener Şen'in de Maho ağalığı. Feyzo her şehire gittiğinde bir yaşam biçimini öğrenip gelip köyde tatbik etmek ister. Maho Ağa da restini çekip vallahi satarım köyü ha der. Levent Kırca'yı da unutmamak lazım. 80'lerin haşmetliğine binaen darbeci Kenan Evren'in ülke yönetimine el koymasına ilişkin hazırlanan skeçteki replikler. Evren elinde darbeye dair bildiri var, okuyacak. Bildiriyi bir türlü okuyamıyor. Darbe yaptık sözüne de gelemiyor. İkide bir araya reklam paraziti giriyor. Sonda reklamlarınıza başlarım, yok darbe marbe deyip masayı dağıtıyor. Görünen o ki altılı masanın gidişatının akıbeti de bu minvalde olacak. Kemal Bey de dört bir taraftan gelen ve gelişen parazitlere karşı narasını atabilir. Yetti arkadaş, masada yok, aday da yok. Hadi herkes kendi başının çaresine baksın. Yettiniz be der mi? Demez olur mu? Bu kadar saldırganlığın altında bugüne kadar gelebildiyse de helal olsun kendisine. Diyeceksiniz ki kumpas kasetin bugün vebalini ödüyor. Doğru da ama işlediği günaha karşılık bu kadar ağır vebal ve yük olur mu? Neyse, kendi düşen ağlamaz diye de bir söz var. Masayı oluşturan benzemezleri Erdoğan hasımlığı üzerine buluşturan kendisi. Altı benzemezi demokrasinin nirvanası diye yutturan yine bizatihi kendisi olduğuna göre kolay gelsin. Ancak biz bu işin maya tutmayacağını, bir yerde iplerin koparılacağını, şahsi çıkarların siyasetin ve parti bütünlüklerinin önüne çıkarsa direksiyon hakimiyetinin kaybedileceğini söylemiştik. Tüm taraflar kendilerini şarampolde her an bulabileceğini de, belki karakolluk değil ama hastanelik olabileceğini söyleyip durduk. Hele ki ihtirasları ağır basanlar kendilerini dev aynasında görmeye başlayınca dikiş atar demiştik. Ki görünen de o. Nitekim daha masanın ilk kuruluş aşamasında adaylık konusu konuşulmaya başlandığı an itibariyle Akşener Bacı ile Kemal Bey kapıştılar. İmamoğlu eksenli gerilip parti içi müdahaleler derken iç işlerine karışma noktasına geldi kavga. Masanın iki büyük kurucusunun kavgası yetmeleri de cesaretlendirince kıyamet koptu misali raconlar kesilir oldu. Hem içte hem de dışta malumun ilanları başladı deşifre olmaya. Ki Ahmet Davutoğlu bu işte önce denilse de ilk beyan ve söylem Temel Bey'den gelmişti. Eşgüdümlü yönetim anlayışını öneren oydu. Davutoğlu açılımını yaptı. Altılı masadaki tüm genel başkanların imza yetkisi ve söz sahibi olacak. Daha da ilerisi Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağız. Milletvekili sayısal yönü, mecliste temsiliyet imkanı ve hükümette bakanlık kontenjanı. Bunlar şimdiye kadar masada konuşulan, tartışılan, önü ve arkası sorgulanan ama kamuya masa tarafından deklare edilmeyen mevzular. Kısacası Davutoğlu peştemallerinde ne varsa ortaya döküp pazarlık yapıyor. Ya herro ya merro.
Nitekim Davutoğlu kriz çıkar ve biz masadan kalkarız, yeniden seçim olur sözünü de esirgemeden söylüyor. Denir ya, hoca söyledi, aynı mahalleden gelen babacan da durur mu? O mal paylaşımından daha çok şahsi hesapta. Ne diyor zat-ı muhterem? Ben aday olursam hem rahat seçilirim hem de iyi şekilde yönetirim. CHP'nin Engin Altay'ını nereye koyacağız şimdi? O ne diyordu? En rahat seçimi kazanacak kişi Kılıçdaroğlu. Daha da okkalı ifadesiyle saça saça seçilir. Neyse, taraflardan öncelik kim sorusuna yanıt vermek değilmiş, duaymış. Evet ya, İmamoğlu da umre yapmaya gitmiş. En kolay seçilen ben olurum duasını yapar mı? Ancak laikler duymasın. Netice itibariyle mevcut düzen, rejim ve yönetim anlayışı ufaktan gelmekte olanlarda fena bir dejenere oluşla iş kapkaca döndü gibi. Siyasi partilerin varlık derecesi de artık demokrasinin vazgeçilmez insanları olma kulvarından sapmış, anlamsızlaşmıştır. Kazanılan kimlik siyasi dolandırıcılık. Onun için Maho Ağa ve Evren darbesine her an Kemal Bey dahil olursa şaşmayın, yabana da atmayın. Optimar'ın anketi. Son dönemlerde her ne kadar partilerin oy ölçülerine ilişkin anketlerde tarafgirlik ve algı üretimi kimliğini alsa da, fala kanma ama falsız da kalma sözüyle bir bakalım. İktidara yakın, iktidara karşı iki anket, Optimar ve Avrasya. Önce Optimar'ın yılın son anketine bakalım. İktidara yakınlığıyla biliniyor. 27 Aralık ile 1 Ocak tarihindeki anket sonuçları Hilmi Daşdemir tarafından paylaşıldı. Anketin sonuçlarına bugün seçim olursa partilerin oy yüzdeliği şöyle. Tabii kararsızlar ve diğerleri adıyla tüm dağılım yapıldıktan sonra çıkan sonuç. AK Parti %41,1, CHP %23, HDP %9,8, İYİ Parti %8,1, MHP %7,4, Zafer Partisi %2,3, Memleket Partisi %1,2, Deva Partisi %1,1, Saadet Partisi %1, Gelecek Partisi %0,9, Büyük Birlik Partisi %0,8, Yeniden Refah Partisi %0,7. Avrasya'nın anketi. Gelirsek iktidar karşıtlığıyla bilinen Avrasya Araştırma Şirketi'nin son anketi ne diyor? Kemal Özkiraz sonuçları kendilerine ait internet sitesinden paylaştı. 26 ilde yapılan ankete katılan kişi sayısı 2612 olarak açıklandı. Kararsızlar ve diğerlerinin oranlarının dağılımıyla bugün seçim olursa partilerin oy yüzdeliği şöyle. CHP %31,1, AK Parti %29,5, İYİ Parti 13,8, HDP 11,2, MHP 5,6, Deva 3,5, Zafer Partisi 1,7, Yeniden Refah 1,2. İki anket ve çok farklı sonuçlar. Benden sadece size bilgi notu aktarımı. Verilere ilişkin takdir ve analiz size ait. Günün sözü, insanlar kirli olmasalardı yeni nesil kötü bir şekilde büyümezdi. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com, WhatsApp 0533 294 98 53, Twitter @uzayhaber1.